Sare'nin Yıldızlı Macerası. Bir zamanlar küçük bir köyde yaşayan Sare adında sevimli bir kız çocuğu vardı. Sare, her gece yatağına uzanırken gökyüzünü seyrederdi. En çok da yıldızları merak ederdi. Neden yıldızlar parlıyor, iyi diye düşünürdü. Bir gece Sare'nin penceresinden içeri bir ışık sızdı. Gözlerini ovuşturdu ve baktığında odasının ortasında minik bir yıldız belirdi. Yıldızın adı Pırıltı'ydı. Pırıltı, Sare'ye gülümsedi. "Merhaba, Sare. Ben bir rüya yıldızıyım. Sana yıldızların gizemini anlatacağım." Pırıltı, Sare'ye gökyüzünü gösterdi. "Bak, her yıldızın bir hikayesi var. Kimi eski zamanlarda kaybolmuş aşkları temsil eder, kimi de cesur kahramanların yolunu aydınlatır." Pırıltı, Sare'ye fısıldadı. "Her gece yıldızlara bir dilek tutabilirsin. Yıldızlar, dileklerini duyar ve sana gülümser." Sare, gözlerini kapattı ve yıldızlara bir dilek tuttu. "Umarım yarın okulda yeni arkadaşlar edinirim," dedi. Pırıltı, Sare'yi yatağından kaldırdı. Birlikte gökyüzüne yükseldiler. Yıldızlar dans ediyor gibiydi. Sare, Pırıltı ile birlikte yıldızların arasında dolaştı. Sare, Pırıltı'ya teşekkür etti. "Yıldızlar gerçekten büyülü," dedi. "Onların sırrı ne?" Pırıltı gülümsedi. "Sırrı, her birimizin içindeki ışığı bulmak. Sen de bir yıldızsın, Sare. Işığını paylaş, dileklerini tut ve yıldızların gizemini yaşa." Ve o gece Sare yıldızların altında uyudu. Kalbinde bir umut ışığı parlıyordu.